Evet arkadaşlar. Yeni bir bölümden karşınızdayım ve yeni bir parktan. Yine başladık arkadaşlar. Bu sefer kaplumbağalarla değiliz ama başka bir parktayız. Geçmiş olsun. Şurada futbol oynayanlar var. Şöyle göstereyim. Yaklaştırıyorum ben. Tamam. Ve gidelim. Gidelim bir. Parkı görüyorsunuzdur umarım. Şurada bir yerde. Nerede gözük? Aa, gözüktü, tamam. Yok ya. Yok. Buradan gideceğim ben. Bugün bulutsuz bir hava. Bugün havada bulut yok ama güneş çok parlak. Görüyorsunuzdur şimdi. Şurada park. Hadi yani. Evet arkadaşlar, parka geldik. Burada böyle bir şey var. Sallanan biliyorsunuz. Basıldım. Bilelim.
Böyle kadar böyle bir şey.
Kapat istersen biraz eğlen. Ben ondan sonra bak çekersin yine, başlatırız. Hadi artık kapat, birazdan başlatırız yine.
Hem burada da bir şey var. Böyle dönen yeşil bir şey.
Şunu bitirsin de kalkalım hemen.
Nasıl döndürüyoruz bilmiyorum. O yüzden kameraman
Ben döndür, ha ters dönüyormuş. Ben döndürürüm seni.
kameramanımız döndürüyor. Böyle.